Kardeşler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Need you to be brave.
Bugün sizlerle beraber Hitman bölüm bir oynayacağız. Evet arkadaşlar, yeniden başlıyorum.
A man will come and take you away.
Bu duyuru yapacağım arkadaşlar. Alperen'e gel kanala abone olmayı unutmayın.
I cannot go with you.
Evet, başlayalım videomuza. Daha yeni oynuyorum arkadaşlar.
During this assignment, you gain elements of your First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Birazcık kasıyor.
Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Kasıyorsa yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points.
Çok güneş var ya.
In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available.
Şöyle gireceğim.
If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
Zaten F'ye bas. F bir. İlkten zor görev verecekler arkadaşlar.
You are about to enter a restricted area. The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed at the moment.
Aha. Bakın şimdi ben bunu ne yapacağım.
To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion.
Evet arkadaşlar. Öldürdüğüm adam burada. Bir tane daha sıkacağım. Hangisine bassam bunu alacağım.
Holster your weapon.
Calling in personnel from local outfits? We barely have time to do proper back.
Someone is about to notice you. The attention display shows you the direction of the threat. Slip away unnoticed.
What?
You have activated a checkpoint.
Şuraya kaydedelim.
If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Oo. İşimiz zor.
Agent forty-seven's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
Bak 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 bak. Tek hamlede. Al al. Ama beni de yiyecekler. Tek hamlede. Ama gerizekalılara bakın. Evet arkadaşlar, kanala abone ve like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız sevinirsiniz. Bildirim.
Oh.
You are being arrested.
Oh.
Do not run.
Yakalandım.
Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area and deal with your enemy.
Burada headshot. İlk başta vurmasanız olmaz mı?
Running allows you to relocate quickly.
Oo arkadaşlar tarıyorlar. Adam can çekişiyor. Sıkın. Teslim ol lan.
The situation has been contained. Consider cleaning up before proceeding.
Hepsi de aynı adamlara. Hasar birisi gözlüklü, birisi gözlüklü.
Use instinct or consult the radar to locate the nearest enemy.
En sevdiğim bölüm bıçaklı.
Use instinct to anticipate enemy movement.
Bakın ne yapacağım şimdi.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Şşt, lan bak ses çıkartan öldürürüm.
Greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
İlk ses çıkartmayı dedim. Ana. Evet arkadaşlar.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Adamlar geliyor. Ama ölüyor. Şu çiftçiyi de öldürdük mü tam olur. Dur şunun üstüne giyeyim de beklesin o.
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemy. Consider using your silenced silver bullet.
Evet arkadaşlar. Çiftçi.
Your disguise has blown. Enemies will be looking.
Çiftçi için kendimi öldürmeye değmez.
To clear your identity, either eliminate the witnesses or find an alternate disguise.
Kaçacağım o yüzden. O adam sansınlar beni ki vurdu. Ananı. Evet arkadaşlar. Öleceğim kesin. Bir durun lan. Birinizle mi uğraşayım? Yani herkeste de bir sabır var. Ve öldürdüm. Evet arkadaşlar. Herkesi öldürdüm. Sıra şu çiftçilerde.
The gardens up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout for other guards.
Beklesinler onlar, bekle. Ananı.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Teslim ol lan. Olmana gerek yok.
Clean kill.
Ağzına sıkarım.
Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemy.
Evet arkadaşlar. Bakın bu gerizekalıyı izleyin. Ne bakıyorsun lan?
You are now engaged in combat.
Ha?
Finish your assignment.
Hiç mi görmedin adam dayak yemeyi? Şunu da öldüreceğim.
You are disguised as a gardener.
Ben buradaki herkese gıcık oldum.
In this disguise, you are allowed to be in the greenhouse.
Ve geberin.
Be mindful that other gardeners see through your disguise if you come too close.
Bakın.
So keep a safe distance.
Bıçak vardı lan bende. Nereye gitti o? <coughs>
Through the compound. Accessing mansion. Approaching target. Good.
Evet arkadaşlar.
Terminate Diane Burns.
Aşağı bakmak istemiyorum. Adamı öldürmek istiyorum.
She's
Üste çıkalım.
It's not prostate cancer. I can just, I mean, that's
Hadi seni bir aşağı atalım. Sen çok konuştun.
You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards.
Selamun aleyküm.
Either find a new disguise or subdue or kill.
Korkma korkma.
The choice is yours.
Gözleri kapat. C E.
Either way, you won't be waking up anytime soon.
Hadi bay bay. Oo dur, gizli ajan olmayalım. Şu adamın kılığını değiştirelim. Ee.
The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior.
Heh. Adam da zaten keltoş.
Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Evet arkadaşlar. Bilgisayarı çalıştıralım. Aa bir şey var, dur. Şunu giyeceğim. Giyeceğim ben bunu. Ee, bu muydu?
Throughout the game, you will find evidence.
Kaset ka
Removing beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress.
Evet. Açalım.
You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is entirely up to you. Good luck.
Better haul ass.
Uh, silah çıkart.
Use instinct to locate objects of interest.
Evet arkadaşlar.
All witnesses have been dealt with. No one is aware of your identity, and no one is suspicious of your disguise.
Adamı böyle yerler.
Şunu kaydedelim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.